Şimdi aparatsız iki bomba gibi maç attık dostlarım. Bakalım konu oyunculuk mu yoksa teçhizat mı?
Search and destroy.
Bunu göreceğiz. Bakalım kazanabilecek miyiz yoksa kaybedecek miyiz?
Destroy the objective. We got the bomb.
Videoya başlamadan önce like atıp abone olursanız da çok sevinirim. Ondan sonra çok keyifli bir maçı, heyecanı, aksiyonu sizlerle baş başa bırakacağım. Aynı zamanda anlatıma devam ediyorum maçı. Evet, şimdi güzelce maçımıza geçelim. Hiçbir aparat yok dediğim gibi. Bakalım nasıl oynayacağız, taktiksel, daha dikkatli. Bakalım sonuç alabilecek miyiz? Sol tarafta bir adam olduğunu düşünüyorum dostlar. Arkayı da bu arada kontrol edelim. Arkada adamımız var, görüyorum. Evet, buradan hala geleceğini düşünüyorum. Ve evet, bir varan geldi dostlar.
Tango down.
Kaç kişi kaldık? 3'e 2. Bizim adam da geldi bombayla beraber. Diğeri de arkadan geliyor. Çok iyi. Harika gidiyoruz şu anda. Şöyle bir ince kontrol yapalım. Bu arada son kalan bir sniper var.
Bomb has been planted.
Şu anda ismini göreceksiniz.
Enemy down.
Bak bundan, bu değil, diğer son kalan adam. Şu anda bir önceki maçta karşımıza gelen <laughs> arkadaş. Bakalım şimdi neler olacak.
Last man standing. Finish it.
Bak bizim adamı vurdu. Birebir kaldık. Sağdan çetene demiş, okey demiş. Bir yazı gelmiş ama bunu görmedik. Tamam, üzgünüm. Karşı takımdan biri yazmış. Ne alaka anlamadım ama. Sıkıntı yok. Çözüyor. Bay bay. <laughs> Evet dostlarım, kolay.
Nice work. Get ready for the next round.
Birinci eli aldık. Tabi her el böyle geçmeyebilir. Silahımızda gördüğünüz gibi hiç aparat yok. 3 kill aldık. Şu anda aparatsız silahla 3 kill ile mükemmel gidiyoruz.
Destroy the objective. Bomb acquired.
Evet, şöyle devam edelim. Şuraya termitimizi koyacağım. Buradan çok fazla gelip onu görmeyip patlayan oluyor. Dümdüz geçiyor. Çünkü yatay pozisyonda attığım için, bakın bu bir taktik. Siz de yatay konumda atın. Yatay attığınız zaman gözükmez. Mesela merdivene atın. Basamaklardan inerken veya çıkarken olduğu zaman göremiyorlar. O yüzden evet geldi. O çat, yat bakayım. Oo, arkaladı, arkadan geldi.
We got the bomb.
Sorun değil. Bu eli de kazandık. Takım arkadaşlarımız bitirdi. Kendimin olmadığı pozisyonları kesiyorum ki daha rahat bir görüntü elde edelim. Sadece benim oynadığım oyunu paylaşıyorum dostlar.
Server is this which, yani bilmiyorum ne dediğini, İngilizce tam bilmediğim için anlayamıyorum. Sorun değil, chatle işimiz yok.
Bomb has been planted.
Bilenler varsa yorumlara yazabilir. Evet, hop önümde köşede. Çat, yat bakayım. Bak, ses kasmak da çok önemli dostlarım. Doğru taktiksel oynamak da önemli. Silahta zaten aparatımız yok. O yüzden patküt dalmıyoruz. Evet, mid geldi ve bam. Harika, 3-0.
Nice work. Get ready for the next round.
MVP olacağız muhtemelen kral. Buradaki olay nedir? Demek ki her şey aparat değil, oyunculukla da alakalı. O yüzden sadece silahta aparatlara güvenmek doğru değil.
Destroy the objective. Bomb acquired.
Sizce öyle mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi mayınımızı yine o orta girişe attık. Dümdüz koştukları zaman oradan yine gözükmüyor dostlar. Hemen kavisli köşeyi döndükten sonra bam. Patlamaya devam ediyorlar. Bak şuradan treni kesiyorum, gördünüz mü? Adamlar girdiği için orada biri olmadığını düşünüyorum. Zaten ölseydi falan bildiğiniz gibi görürdük ve arkasından giderdik. Bir kişi kaldı zaten. Oo, 5'e 1'iz. Harika. 4-0. Alırız bunu yani 5 kişiyle bir kişiyi alır muhtemelen. Belki de ben alırım. Şimdi görelim. Ben B tarafına gideyim derken bravo.
Nice work. Get ready for the next round.
Bu arada takımdaki arkadaşlar Türk. Selina diyor. Selinay falan muhtemelen ismi.
Defend the objective. The enemy has the bomb.
Evet. Hemen devam edelim şöyle. Mid girelim. Sislediler kanka. Bir önceki videoda biliyorsunuz şu ortayı bir 16 kill almıştım. Şurayı tarayarak falan duvardan öldürmüştüm BP ile, mitik karakterimizle. Şimdi trene doğru bakalım derken yan taraf geldi.
Bomb spotted.
Oo, 3'e 2 kaldık. Bir eli al, 2-2 çok iyi. Bu eli alırlar mı yoksa
Last man standing. Finish it.
silahta aparat yok dediğim gibi dostlarım. <laughs> Bu biraz sorun yaratabilir ama her türlü hallederiz. Her şey aparat değil.
They have the bomb.
Ah be CrazyTurk.
Ay kanka, son anda.
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
Önemli değil. 4-1'den dönmesinin ihtimali çok düşük. Şöyle 6 kill. Adam 8 kill. Bir tık daha kill alarak MVP olarak bitirmek istiyorum. Bakalım nelerle karşılaşacağız şimdi bu elde.
3 4'e 3. Bu elde gidiyor mu acaba? Gitmez ya. Şimdi hallederiz. Dur bakalım. Öldü. Yat bakayım. Onu orada görmüştük. Yakaladık kral. 3'e 2'yiz. Temkinli bir şekilde devam ediyoruz. Harika. 2-2. Şu tarafa doğru bir görelim. B'den A'ya doğru arkalayalım mı ne dersiniz? Şöyle ince bir bakalım. Ağır ağır. Evet, önümde sniper. Aha. <laughs> Öldü sandım, bıraktım kanka, yere yattı kalktı, mermi boşa geçti. Ama sonra hallettik. Ve 1'e 1 kaldık kanka. Çok önemli bir noktadayız. Şuradan yanımdan gelip geçerse görmesin diye bu şekilde yaptım. Karşımdan gelirse de direkt vuracağım. Burada arkadaşlarım tanımladım, yani random girdim ama bombanın trende olduğunu söylediler. Trenin oradaki sarı evde olduğunu söylediler. Ben de bomba sesini dinleyerek yavaş yavaş rushlamadan bekliyorum. Kritik çünkü son sayımız. Alalım ve bitirelim. Şöyle inceden yaklaşırım derken tamam, bomba kuruldu. Evet, bay bay. Aha, çıkmıyor şey. Bomba kurma şeyim. Heh, çıktı. Sıkıntı yok. Evet dostlar. Aparatsız silahla MVP'yiz. Şimdi ikinci maçımıza geçeceğiz dostlarım. 5-1 aldık. Video burada bitmiyor. İkinci maçla devam ediyor. Şurada da adamı nasıl bitirdik? Evet, gördük. Bak, açtım soldaki şeyi, aparat yok. Sıkıntı yok.
Defend the objectives.
Ve şimdi diğer maçta hemen karşınızdayım dostlarım.
They have the bomb.
Yine aparatsız oynuyoruz. Farklı bir haritadayız. DRH ile oynuyorum bu arada.
Bomb spotted.
Evet, birinci kill, ilk kanı aldık bile. Düşün, aparatsız silahla ilk kanı aldım. Hemen devam edelim. Evet, ortadan geçti. Sağa geldi. Uhu, sen de yat. Refleksi kes. Şuradan gideni alır mıyız? Anın içine mi geçti acaba? Kanka aparatsız olduğu için daha temkinli oynuyorum. Birinci videoda da söylemiştim. Burada da söylüyorum. Çünkü riske atmaya gerek yok. 3'e 2'yiz. Alır mıyız? Aa, arka gelmiş. Oy kanka, son anda nasıl aldım be.
Nice work. Get ready for the next round.
<laughs> 1-0, harika. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Chatten Türk mürk bir şeyler yazmış.
Defend the objective.
<laughs> Sıkıntı yok.
The enemy has the bomb.
Ben de yazdım bot gel diye.
Ulan ben aparatsız oynuyorum. Bunlar neyin kafasını yaşıyor acaba? Yine bir şeyler anlatıyorlar ama bilmediğimiz için çeviremiyoruz. Şu anda da onunla uğraşamam. Ay canı çok azdı ya.
Enemy has dropped the bomb.
Onu alırsın. Çok güzel. Onu da ben aldım. Harika. <laughs> 4'e 2'yiz kanka, bunlar kafayı yemiş. Şuradan A gelir mi? Oba sen de yat. <laughs> Çok iyi. Ne yazıyor? Pusyon musyon bir şeyler yazmış tahminimce. Pustuğumuz yok kanka. Görüyoruz. Daha dikkatli oynuyoruz çünkü aparatımız yok. O yüzden şöyle seri seri devam edelim. Bizim adam sayımız daha fazla dostlar. Evet, 4 kişiyiz. 4'e 1. Bakalım alabilecek miyiz? Yoksa o hepimizi alacak mı? <laughs> Böyle bir ihtimal de bazen olabiliyor tabii. Şöyle inceden inceden verilen infolara doğru bir hareketlenelim. Bak adam vurdu mesela ama o da onu aldı, çok iyi.
Nice work. Get ready for the next round.
2-0 oldu kankalar. Devam edelim. Çok güzel gidiyoruz. Bak şu anda 2-0'ın devamında MVP'yim. Şöyle aparatları da göstereyim.
Defend the objectives.
Bak aparat yok.
They have the bomb.
İkinci maçımız. Birinci maçı kazandık. MVP olduk. Şimdi diğer maçımıza da bakalım. Böyle devam ediyoruz. Ay.
Objective.
<laughs> Tabii aparat olmadığı için bir tık zorlandık ama önemli değil.
The enemy has the bomb.
Şu anda 2-0'ın 2-1'in pozisyonunda en iyi oyuncu benim şu anda. Ve dördüncü eldeyiz. Bu sefer çok öne çıkmayacağım. Temkinli davranmakta fayda var. A'yı sislediler. İnce ince gelirlerse derken bak oradan girmiş, gördün mü? Az önce beni vurmuştu, yine orada olduğumu zannetti. İçeri girince beni bulamadığı için <laughs> sıkıntı oldu. Onu sıkıntıya soktuk. Canımızı yükledik ve arkadan bir atış var kanka.
Bomb spotted.
Ama bizim diğer adam onu vurdu sanırım. 4'e 2 kaldık. Bizim adam yukarıda. Tamam abi, 2 kişi kaldı. Bunları alalım hadi. Çok iyi. Birini aldık. Oo, 3'e 1 kaldık. Yukarıdan mı acaba ya? Şuraya bir termit mayın atalım kanka. Harika.
Nice work. Get ready for the next round.
3-1.
Asıl meseleye şimdi gelelim. <laughs> Taraf değiştirmeye geldik dostlar. Sıkıntılı olan burada adama yazdım bu arada. Stok silahla oynuyorum.
Destroy the objective.
Neyin kafasını yaşıyorsun sen?
We got the bomb.
Challenge'dayız şu an diye. Sonra konuşmayı kesti. Şu anda mayını merdivene attım bu arada. Dostlar gördüğünüz gibi oradan üst kattan gelip koşarak oradan iniyorlar ya. Yüzlerce adam öldürdüm o şekilde. O yüzden ay vurdum. Ama düşmedi çünkü bildiğiniz gibi silah boş. Oradan gelir mi? Arka geldi. Çok iyi kanka. O onu aldı.
Lost the bomb.
Ay öndekine bakarken arka geldi. Burada bir suçumuz yoktu çünkü arkalandık kanka.
Destroy the objective. Bomb acquired.
Şöyle şimdi tekrar devam edelim. Bu sefer de termiti hemen şu köşeye dibe koyuyorum. Yine merdivenden çıktığı zaman göremeyecek. Bak camdan atladı, gördün mü? Şimdi dümdüz gelip oraya değse ölür o.
Bomb dropped.
Ama bu mayın işte patlama koruması falan olduğu zaman ölmüyorlar. Her zaman da ölüm olmuyor tabii ki. Şöyle bu sefer bomba B tarafında düşmüş. Şuradan gelir mi? Bizim diğer adam da orada.
It's all up to you now.
Aha orada öldü.
Finish the mission.
Geliyor o zaman. Aha orta geldi. Oy, diğeri de geldi. Kaçtı. Biraz uzun menzil, orta menzil olduğu için.
Enemy in sight.
Evet adam sağımda. Solumda. <laughs> Dostlar. Sağ sol, sağ sol. Atış da geliyor bir yandan. Evet. Oh. Kaydığı için kanka.
Destroy the objective.
Aim'imiz kaydı.
We got the bomb.
Dediğim gibi taraf değiştirdiğimiz için şu anda sıkıntı. Saldırı her zaman daha zordur. Sisleme geldi. Evet bekleyelim. Dikkatli oynayalım. Kaybetmek istemiyorum.
Lost the bomb.
Ama oyun bu tabi, belli olmaz. Bir de biz şu anda bir deneme yapıyoruz. Challenge atıyoruz. Birinci maçımız harika geçmişti. Her zaman böyle olacak bir şey yok ama biz en iyi oyunumuzu sergiliyoruz. Maç sonunda sonuçları zaten göreceğiz. Yenilmiş olsak da her zaman en iyi olmayı hedefliyoruz ve MVP olacağımızı tahmin ediyoruz.
Last man standing.
Oynayışımızdan, killerimizden.
Finish it.
Bunu siz de gördünüz kankalar. Evet bombamız yine düştü. 2'ye 1'iz. Şimdi adamları arıyorum. İnce ince ses vermeden ölüm sessizliğiyle gidiyorum ki ayak sesimi duymasınlar. Çünkü dezavantajlıyız şu anda.
Şöyle arkadan şu merdivenin üstüne çok pusuyorlar kanka. Şöyle birinci kontrol noktasından sonra bak camdan atlamadım kanka. Arkadan yürüyerek A'ya doğru girmek istiyorum. Süre var tabii ki. Önemli. Muhtemelen bombayı alıp yerleştirmek istiyorum ama önce adamları indirmeliyim birini en azından. Bunlar da nerede ya? Yemin ederim camper falan yazmışlar. Şu anda camper'ın kim olduğunu görüyorsunuz bu arada dostlar. Şöyle gördüğümüz gibi. Bak çatıyı da kontrol ettik. Bak mid'e baktım oradan. A'ya baktım. Adam yok. Ama şimdi bak gittiğim zaman arkamdan falan çıkacak, vuracak. Aha. Bak şimdi kaçtı. Ona bakayım. Şu sol araya girdi muhtemelen. Sıkıntı yok ama inşallah gelmez. Süre bitti. Önemli değil.
Lost that round, but it's not over yet.
Süreyi oynadılar. Camperlık yaptılar.
Ready up.
Pusuculuk yaptılar. Ama hiç sorun değil. Şöyle chat'i bir kontrol edelim. Herhangi bir şey var mı diye. Bombayı bana ver dedim.
Destroy the objective.
Çünkü dikkatli oynuyorum ki ölmüyorum sonuçta arkadaşlar.
Bomb acquired.
Bomba bende kalmalı ki o arada diğer arkadaşlar adamları indirebilsin. Bak sislediler. Buradan gelme ihtimali yüksek.
Bomb dropped.
Ay kanka yakın temasta işte. Böyle sorunsallar olabiliyor. Önemli değil. Hala MVP'yim kanka gördüğünüz gibi. Takımdakiler bir tık iyi olsa. Bak arkasında bak adam haberi yok ya.
It's all up to you now. Finish the mission.
Böyle bir botluk olamaz kanka. Bu da Manowar'la oynuyor. O beni deli ediyor. Bak, sağdaki öldürecek işte. Aynen. Bak yenildik kral ama yapacak bir şey yok.
Defeated.
Sıkıntı yok. MVP baba çünkü.
Don't let this happen again.
Puanımız da 9000. Evet dostlarım, beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle challenge'lar, videolar her zaman gelecek. Kanalı büyütelim birlikte. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.